Tamam, dert değil. Dert değil Eyşan, ben hallederim. Kimseye bir şey olmayacak. Sen şimdi güzel güzel uyu. Ben halledeceğim. Serdar, durmuyor yerinde.
Ee, bunu ver dursun.
Senin şimdi buraya dönmen doğru mu dayı?
He, burası kırk yıldır benim evim yeğen. Hani o eski kaleler gibi. Bazen veririz ama sonra mutlaka geri alırız.
Ben benimkini geri alamıyorum dayı.
Sen benim yapamadığım, yapamayacağım işleri yapıyorsun yeğen. Gene içeri girdin. Zor iş.
Cengiz'i orada göreyim istedim. Acı çektiğini göreyim dedim.
Onun yerine bizim çocukları patakladın değil mi?
Cengiz'i öyle görünce... Bilmiyorum dayı, garip bir şey oldu işte.
Kendine acır gibi acıdın arkadaşına değil mi?
Arkadaşım değil o benim. Gerçeği söyleyeyim mi dayı? Bazen diyorum, hani basıp gitsem, vazgeçsem intikamdan. Oh, söyledim işte.
Ne durduruyor seni?
Sen, kafamdaki sen. Diyorsun ki adalet ne olacak? Ömer'i öldürdüler. Kim cezalandıracak suçluyu?
Sen ne diyorsun peki?
Ömer ölmedi diyeceğim ama yalan. Ömer öldü. En kötüsü de ne biliyor musun? Ömer bir daha istese de dönemez. Bir tek annem var. Onun dışında kimse Ömer diye çalınca kapıyı almayacak beni içeri. Ömer'i özlemedin mi sen de?
Özlüyorum. Özlüyorum ya. Hele dönüp şöyle bana bir bakışı vardı. Böyle. <laughs> Özlüyorum, çok özlüyorum.
Nasıl bir bakış o? Sana güvenen, sana inanan, öyle bir şey mi?
Benimle iftihar eden, iftihar eden benimle böyle bir bakış.
Dediğim gibi dayı, Ömer öldü.
Uyandırdın mı? Kararını vermişsin ha? Kaybeden tarafı seçmişsin.
Ben bir şey seçmedim ki. Kötü bir şey söylemedim ki ben. Ben sadece beni de alın aranıza dedim. Ben bu işleri iyi bilirim. Fazla bir şey de istemem ki.
Sağ ol. Sen tek başına mısın? Şu adamlar yok mu sende? Orkun Çelikbilek, Tunç Karakaya, Barış Gencel. Bunlar yok mu? Olmaları gerek. Çünkü hepsi sensin.
Ya sen bunları nereden?
Orkun Çelikbilek'in Kastamonu'da ailesi var. Kayınbiraderi peşinde. Tunç abinin on yıllık cezası. Polis peşinde. Barış. Bu Barış Gencel. Onu arayanlar bir bulsa hemen cezasını kesecekler. Ha bir de Serdar olarak sen. Aile babası. Sen şimdi bunların hepsinin adına mı konuşuyorsun?
Ya sen şimdi kimsin sen ya? Polis misin sen?
Ben polis olsam seni alır götürürüm Serdar.
Götürmeyeceğim.
Seni öldürüp de ne yapacağım? Hakkındaki gerçeği biliyorum ben. Başkaları da bilsin ister misin? Hani şu seni arayan zatlar, onlara haber verelim ister misin? Kızlarını anlatayım ister misin ya da hayatını, hayatlarını saniye saniye ortaya koyayım ister misin Serdar? Cevap ver.
Yok istemem.
İkna olmadım.
Gitme durdu gitme. Ne istersen yapacağım. Ne istersen yapacağım söz.
Ne istiyordun sen bizden?
Ben sizden bir şey istemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Ben bir şey bilmiyorum. Bırakın beni. Yokum ben. Ben bittim yokum. Ya, ben...
Kim söyledi? Ben bilmiyordum buraya geleceğimi. Ne yaptın? Üstüme alıcı bir şey mi koydun? Ne yaptın?
Motorun sesini duydum Ali. Pencereden baktım.
He.
Zaferimizi kutlamaya mı geldin?
Öyle zaferin içine. Sen hayatımıza girdiğinden beri burnum boktan çıkmadı lan benim.
Benden önce keyfin yerindeydi yani.
Her şeyi karıştırdın. Herkesi birbirine düşürdün. Var sende bir şey. Ben daha ilk günden dedim. Var bir şey sende.
Dedin. Dedin. Sonra da benimle işbirliği yaptın. Ha?
Sen alay et de. Alay et sen de, alay et. Ama bundan sonra her şey benim istediğim gibi olacak.
Sok Allah aşkına o silah yerine Ali. Ne arıyorsun?
Bunu konuş.
Söylememi istediğin özel bir şey var mı?
Var. Söz verdiğin şeyi yap. Adam ol, adam. Bahar'a söyle gerçeği. Eyşan'layım de. Söyle yeter. Gerçeği söyle. Gerçeği.
Oğlum böyle söylenir mi? Manyak mısın sen?
Söyle! Yeter! Çıkıp gideceğim lan hayatınızdan. Sıkıldım lan ben katil olmaktan. Söyle, söyle söz verdiğin şeyi yap. Sözünü tut. Tut sözünü.
Ezel?
Var. Merak ettim, bir sesini duyayım dedim canım.
İyi yaptın canım. Ablamlar da yattı şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Yorgunum. Sana bir şey diyecektim. Ali bana geldi. Yarın seni dışarı çıkarayım diyecektim. İstersen sen bana gel. on iki gibi. Yalnız Ali durmadan içiriyor beni. Yarına çıkamazsam bil ki suçlusu Ali. Görüşürüz.
Tamam.
Bir daha bana silah doğrultursan onu kullanman gerekecek. İyi geceler.